Merhabalar, bugünkü tarif bulgur ve patatesle. Bir su bardağı pilavlık bulguru süzgece aldım, yıkayıp tavaya ekledim. Üzerine orta boy bir tane patates doğradım. Bugün sizlere keşkek lezzetinde güzel bir tarifi paylaşıyorum. Yapımı pratik, yemesi lezzetli. Bir tane de kuru soğan kullandım. Doyurucu, pratik bir tarif arıyorsanız bu tarifi gönül rahatlığıyla pişirebilirsiniz. Yine evde bulunan malzemelerle yapılmış güzel bir lezzet oldu. Bir diş de sarımsağı doğradım. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekledim. üç su bardağı kadar su ilave ettim. Kapağını kapatıp ocağa alacağım tavayı. Yarım kahve fincanı kadar da zeytinyağı eklemiş olduğum tavayı ocağa aldım. Tava içerisindeki su kaynadı. Kısık ateşte suyu çekene kadar görüyorsunuz koyu bir kıvam aldı. Bulgur tamamen yumuşacık olana kadar pişirdim. Bu aşamada iyice pişen bulgur ve patatesi blenderdan geçiriyorum. İyice ezilecek, keşkek kıvamında olan karışımı servis tabağına alacağım. Dilerseniz et suyu ya da tavuk suyu da ekleyebilirsiniz pişirirken, güzel olur. Servis tabağına hazırladığım tarifin yarısını alıyorum. Zeytinyağını küçük bir tavaya aldım. Yarım çay bardağı kadar ceviz içini içerisine ekledim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ettim. Cevizli biberli yağı hazırladığım tarifin üzerine aldım. Biraz da maydanoz serpiştiriyorum ve bu güzel mis gibi bol cevizli tarifi afiyetle yiyeceğim. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaşmaya çalıştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli.
Tarifin malzeme listesini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Kanalımda birbirinden pratik birçok tarif var. Bu tarif de onların arasında artık. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.